Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Hadi. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Öncelikle şuradan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi, sonraki videoları kaçırmamak için de
Zili, bildirime, notifications'ı açmayı unutmayın.
unutmayın. Bugün Bath'tayız.
Bath.
Bugün size buraları göstermeye çalışacağız. Gezilecek yerleri. Hep beraber gezeceğiz.
Türk hamamı olmasa da Bath'ta nasılmış bakalım. Let's see.
Kahvaltımızı yaptık, kahvemizi içtik.
Yollara.
Şimdi kendimize yine bir scooter arıyoruz. Şöyle nereleri gezsek diye önce bir onunla panoramik bir şehir turu yapacağız. Ondan sonra da nerelere gideceğimize karar vereceğiz. Hadi kaptan. Panoramik şehir turunda görüşürüz.
Bizden mi kaçıyor sence?
Biz niye onu takip ediyoruz şu an onu anlamadım.
Şuradan ana yola bağlanacak. Ya İngiliz biliyordur diyor.
Sağda araba var, dikkat.
Ya sen ayna mısın? Buralar yasak mı acaba?
Bence değil burası. Niye olsun ki? Şu an amaçsızca geziyoruz.
Havada da.
Gitmeye çalıştığımız.
Şu arkaya çevir, bir araba geliyor mu?
Aa, çok mantıklı lan. <laughs> Oha, ben böyle senin aynan gibi durabilirim. <laughs> Scooter'da devrim. Sağda araba var, sağda araba var, dikkat.
Artistik yapmayın.
Ya sen ne zeki bir adamsın be.
Biz bu kafaya vergi veriyoruz, vergi.
Şu an boş arkası, devam et.
Gitmiyor motor, gitmiyor.
Şu an gitmeye çalıştığımız hiçbir yer yok vallahi. Böyle turluyoruz. Birazdan kilise milise nereler gezilecekse artık iner gezeriz.
Arkada bir şey var mı?
Arka boş. <laughs> Az önce video çekmeye çalıştığım için Eren bana kızıyordu bu arada. Şu an bana teşekkür ediyor musun?
Yürü yürü.
Ediyor musun?
Hayır.
Evet.
Şu rampayı tırmanır mıydık acaba ya?
Arkada araba var.
Ya burada da scooter var.
Bak şu an hayatımı kurtarıyorum, hala teşekkür etmiyorum.
Teşekkürler. Thanks. Cheers.
Hadi go. Here we go, here we go.
Yollar bozuk. Ben karışmam bir şey olursa.
The hot bath.
İyiyim, sen nasılsın?
Where are you from? Bath Street'teyiz. Burası turistlerin uğrak noktası.
Uğrak noktası.
Bu arada buranın hikayesini anlatmak istiyorum. Burası 400'lü yıllara kadar Romalılar yaşıyormuş burada. Ondan sonra Romalılar burayı terk etmiş ve 500'lü yıllarda İngilizler buraya gelmişler. Dolayısıyla hani hem Roma esintileri hem de İngiliz esintileri bulunuyor şehirde. Queen Anne zamanında burada yeraltı şeyleri, işte bathları <laughs> keşfediliyor. Yeraltı banyoları yani keşfediliyor.
Banyoları. Kaplıca yani.
<laughs> Aynen öyle. O da şöyle oluyor. Bir koku gelmeye başlıyor. Buralardan bir yerlerden, işte şu asıl Roman Bath'ın olduğu yerden koku gelmeye başlıyor. Ondan sonra kazmaya başlıyorlar ve bu eski Romalılardan kalma banyoları buluyorlar. Ve böylece Queen Anne sürekli buraya spa'ya gelmeye başlıyor. Ondan sonra da bir süre bu kadın, işte Queen, çocuk yapmaya çalışmış. Sonrasında buraya gelmeye başladıktan sonra da çocuğu oluyor. Ve bu şehir böylece ünlü oluyor ve spa şehrine dönüşüyor.
İşte bir iş vardır. Türkçe hocalar gibi.
<laughs> Artık o kadarını bilemeyeceğim. Şurada yazıyor zaten Kings and Queen's Bath. Aşırı beğendim ben bu şehri.
Good good. Güzel bayağı.
So far so good.
Eski yani.
Şu gitmeye çalıştığımız The Roman Bath neresi? Ha, şurası, geldik. İşte az önce anlattığım hikayeye sahip yer burası. Buradan o kraliçenin zamanında koku gelmeye başlayınca kazıyorlar ve aşağıdaki Roman Bath'ı buluyorlar. Dünya üzerinde hala aktif olan iki Roma dönemi kaplıcasından bir tanesi olan bu kaplıcaya sular Mendip Hills adı verilen yakınlardaki bir akarsudan geliyor. Yaklaşık 4000 metre yerin altına indikten sonra jeotermal su olarak 69-96 derece arasında sıcaklığa ulaşıp havuza doluyor. Bu kaplıcalar 1978'e kadar aktif olarak kullanılıyordu. Fakat bu tarihte yerel bir yüzme kulübünün üyesi olan küçük bir kız havuzdan hastalık kapıp menenjit olduktan sonra ve hayatını kaybettikten sonra maalesef kullanıma kapatılıyor.
Şimdi Bath Manastırı'na geldik. Buranın tarihi 8. yüzyıla kadar uzanıyor. Ve şu anda şehrin önemli bir ibadet merkezi ve burada konserler, çeşitli halk eventleri düzenleniyor. Manastırla alakalı en önemli şey de birazdan göstereceğim Yakup'un merdivenleri ve o merdivenlere tırmanan melekler. Yakup'un merdivenleri ve merdivene tırmanan melekler. Kimmiş bu? Manastırın mimarisi dışarıdan bakıldığında haç biçiminde ve içerisinde 1200 kişiye kadar oturma kapasitesi mevcut. Çok güzel kilise yapmışlar.
Amena. Bir büyük Çamlıca Camisi olmasa da fena değil. Kapalı otoparkı da yok.
Büyük Bath Camisi. İyi ki doğdun.
Teşekkürler.
Parade bahçelerine geldik. Çok güzel bir park burası. Vermek istediğin
Eskiden bu bahçe Bath Abbey yani manastırının bahçesiymiş. Papaza falan aitmiş. Gelip piknik, mangal falan yapıyorlarmış burada. Ama sonra işte bu araçlar taşıtlar derken bu araya yolu yapmışlar. Ondan sonra geliş gidişler sorun olmaya başlamış. Ondan sonra ayırmışlar burayı.
<laughs> halka vermişler.
Royal Parks'a ait galiba. Royal Gardens'a mı ait? Kraliçe almış yani onu da sonuç olarak.
Galiba öyle.
Penin var mı?
Sıfır money'm var.
Bozuk yok kanka mı diyorsun?
Sıfır money.
Bende de yok bozuk.
Buraya geldiğimizden beri galiba hiç elime para değmemiş olabilir. Sıfır.
Abartma bak.
0 TL. Gerçekten sadece bir kere 5 pound vermiştin bana. <laughs> Yanında dursun diye.
Bayram açtı.
<laughs> Hala o 5 pound duruyor biliyor musun?
Yok be. 100 pound vermiştim de sonra 100 pound geri almıştım.
Vallahi. Tamam, sonuç olarak kullanmamışım demek ki. <laughs> Contactless kullandığımız için. Sadece 5 pound'um var geldiğimizden beri. Gerçekten hiç şeyim yok.
Hadi al. Kraliçe.
<laughs> Aa.
20 pound.
İyi, kısa günün kârı.
Şişesi şimdi getirdi biraz.
<laughs> Sen o yüzden mi para istedin?
20 peni.
<laughs> Sadece şey mi?
Ben 20 peniye ihtiyacım var.
Coin'le mi çalışıyor? Hayda. Paramız yok diye tuvaletimizi bile yapamıyoruz be kardeşim.
Şeyde parası da vermiyor.
Pulteney Köprüsü'ne geldik. Burası 1700'lerde yapılmış bir köprü. Bath şehrinin eskiden sadece bir tarafı kullanılıyormuş. Daha sonra şehri genişletmeye karar vermişler ve buna karar verdikten sonra da tabii ki ilk yapmaları gereken şey köprü olduğu için bu köprüyü inşa etmişler. Floransa'daki Ponte Vecchio'ya çok benziyor. Çünkü üstünde kafeler ve restoranlar bulunuyor. Şimdi birazdan zaten üzerinde biz de yürüyeceğiz, göreceksiniz. Beğendin mi köprüyü?
Güzel köprü. İyi yapmışlar. Adapazarı'ndaki McDonald's'a benziyor temin üstündeki.
Aynısı. McDonald's gibisi yok. En çok da köpürtmesi.
Anlayamazsınız.
Gerçekten anlayamazsınız.
Türkler burada da eksik kalmamış ve restoranı kondurmuşlar. Kapadokya Restoran. Neden acaba Kapadokya?
Nevşehirli birileri açmıştır.
Türk mü acaba? Dur bak.
Başka ne olabilir? İngiliz oğlu İngiliz çıkıyormuş. Fish and chipsçi mi aşkım?
Seyirci pizzacı.
Ha? <laughs> Neci olabilir?
İtalyan.
Gerçekten ne düşünerek geldin çok merak ediyorum.
Doğru. Kebapçı. Kebapçıymış.
Türk mü acaba dedi ya.
Yok ama Kapadokya'yı seven insanlar olduğu için belki dedim.
Köprü boyunca kafeler, restoranlar, böyle mağazalar. İlk başta halk bu arada bu fikri çok saçma bulmuş. Köprünün üstünde dükkan mı olur, restoran mı olur diye. Sonra da beğenmişler. Hiç köprü gibi değil burası bayağı. Normal.
Hissetmiyorsun işte köprü oldu. Dükkanlar olunca sallanmadı bile.
Hissettirmeden, çaktırmadan. Harbiden sallanması da gerekmez mi? Ama uzun olduğu için sallanıyordu değil mi?
Gerek.
Uzun olduğu için mi, yüksek olduğu için mi?
Yüksek ve uzun oldu. Yüksekte uzun oldu. Anyway.
Fashion meraklılarına Fashion Museum. Ama biz meraklısı olmadığımız için girmiyoruz. Ve devam ediyoruz. Turistlerin diğer bir uğrak noktası olan The Circus'a geldik şu an ve <laughs> Circus'un etrafında dönmek suretiyle size burayı gösteriyoruz. Bunlar apartman daireleri ve burada ünlü insanlar yaşamış hep. Mesela Nicolas Cage burada yaşamış. Bunlar böyle yan yana kaç taneydi? 33 tane mi ne ev? Nicolas Cage 30'da yaşamış.
Hadi be. Evet.
<laughs> Bu sallama bir bilgiydi. Ama gerçekten burada yaşamış ama hangi dairede olduğunu bilmiyoruz şu anda.
30'a kadarmış bu arada.
Akşama kadar burayı turlayalım böyle.
7 kere dönünce burayı hacı alıyor.
Buranın etrafını 7 kere döndüğün zaman güzel şeyler seni buluyor. O yüzden şu an 8. turda falan dönüyoruz. <laughs> Dönecek miyiz?
Valla ben otobüse kadar dönerim ya da bunun şarjı bitene kadar.
Bath toplu konutlarına geldik.
Voi. Kesinlikle kullanın, çok iyi.
Evet, bu videomuzun sponsoru Voi arkadaşlar. Hemen göstereyim.
Damila 20 kodu ile Voi'de %20 indirimi kullanabilirsiniz. Ve işte bir takım loyalty haklarına sahip olursunuz. Kullanın. Voi'ye teşekkür ediyoruz buradan bu videoya katkı sağladığı için.
Evet, çok teşekkürler bize sponsor olduğunuz için bu videoda. Sayenizde Bath geziyoruz. Bu sağ taraf Royal Victoria Park oluyor. Şu an çok soğuk ve yağmur da yağmaya başladı, çiselemeye başladı. Biraz da acıktık. O yüzden parkta yapacak bir şey yok. Yemek yemeye gidiyoruz. Ne?
Video bu kadar. Kapatmayın sakın.
Yo, video bu kadar değil. Ne yapıyorsun ya?
Yollarda buzlanma. Allah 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 Allah. Ulan Damla ya.
Allah Eren ya, Eren ya. Birazcık ağladığım için <laughs> yüzüm gözüm kaymış durumda. Çünkü az önce Eren bana komplo kurup <laughs> scooter'dan düşürdüğü için ağladım çünkü dizlerim kanadı.
Öyle olmadı tam olarak.
Elim şişti, morardı. 10 dakikadır ağlıyorum Eren yüzünden.
Biraz kaldırıma yaklaştık ve düşer gibi olduk ama düşmedik tabii ki.
Düşmedik.
Toplamıştım ki Damla bir anda kendisini düşünüp sadece <laughs> bencil bir şekilde kendi fırlatma koltuğuyla attı scooter'dan.
<laughs> Kaydık, düşüyorduk. Ne yapsaydım?
Ama toparladık ondan sonra.
Üstüne mi düşseydim? Sonra ben böyle yere şak diye yapıştım. <laughs> Yapıştım yani. Şurası da morardı ve şişti, bilmiyorum. İnşallah kırık falan değildir.
Eczaneye.
Ve dizlerim de kanadı ve pantolonum da sıyrıldı, mahvoldu. Bana bir tane pantolon borç.
Tamam.
Son halim.
18. yüzyılın en önemli yazarlarından biri Jane Austen'ın müzesinin önündeyiz. Bu arkadaş zamanında yaşamış, burada yaşamış. Burada ölmüş. RIP diyoruz ve müzesini geziyor muyuz? Gezmiyoruz. Teşekkür ederiz.
Meraklılarına tavsiye ediyoruz sadece.
Evet. Bath'ta bulabilirsiniz.
Evet.
Gay Street'in üzerindeyiz şu anda. Gay Street.
Niye düşürdün beni? Niye attın beni ya? Fazla mı geldim sana? Söyleseydin inerdim yani.
Bisiklet, motor, scooter bu tarz şeylerin kursunda sürmeyi öğretirlerken aynı zamanda düşmeyi de öğretiyorlar. Sen o eğitimlere girmedin galiba, katılmadın. O yüzden düşemedin sen.
Sen bayağı eğitimlisin. <laughs> Asla düşmedin.
Keşke ben düşseydim senin yerine ama
Keşke. Anlayamadığım bir şekilde.
sana Five Guys ısmarlayayım, barışır mıyız?
Kendimi yerde buldum. Bayağı ağladım. Güldüğüme bakmayın. Eren benle barışmak için bunu aldı şu an. Bu mu ya? Benim canım bir Smarties mi yani, bir kutu. Ve bana McDonald's ısmarladı sağ olsun. Teşekkürler. Bu meydan gibi yeri çok beğendik. Southgate Place diye geçiyor. Alışveriş caddesi gibi bir yer. Az önce lavabo ararken böyle bir restorana denk geldik. Keşke yemek yememiş olsaydık. Eren'in canı McDonald's aşerdiği için maalesef yemiş bulunduk. Yeni gördük burayı şu anda. Ama eğer yememiş olsaydık kesinlikle buraya girerdik. İçerisi çok güzel. Eğer buraya yolunuz düşerse bence mutlaka girin. Aşırı tavsiye. Thai restoranı bu arada. Thai yemekleri var sadece içeride. Böyle geleneksel yemekler, noodle tarzı, abidik gubidik şeylerin olduğu bir menüleri var. Ve fiyatları da gayet uygun. Menüsünü de çektim. Onu da koyarım. Bence buraya gelirseniz kesin girin. Otobüs biletimizi akşam 8'e almıştık. Hatta 8.30'muş 8 çeyreğe.
Şöyle.
Eren daha erken alalım demişti ama onu dinlemedim. Gezemeyiz, yetiştiremeyiz dedim. Pişmanım. <laughs> Şu an saat 5.30 falan ve <laughs> beni düşürdüğün için.
1,5 saattir boş yapıyoruz.
Oturup yaralarımı sarıyoruz. Neyse. Şu an bitti yani burası. Çok güzel bir şehirmiş ama yarın iş var, pazartesi falan filan. O yüzden erken dönseydik iyi olurmuş gerçekten. Gittik sormaya ama otobüs full olduğu için değiştirmiyorlar maalesef. Gerçekten burayı çok beğendik bu arada.
Bath.
Tam bir turistik şehir. Masalsı şehir yani gerçekten. İçinden nehir geçen şehirler genelde çok tatlı oluyor. Bath gezimizin sonuna geldik. Burası hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel de. Biraz böyle bana Bruges'u anımsattı.
Kısa ve öz.
Küçük.
Oraya gitmediğim için bilmiyorum.
Kompakt. Yo, gerçekten küçük ve böyle arada güzel, ara ara güzel sokaklar birden karşına çıkıyor falan böyle. Kartpostallık. Güzel bir şehirdi. Bath.
Gerçekten çok güzel, dinlendirici, böyle dingin, sakin, işte huzur veren bir şehirdi yani. Çok beğendim ben burayı. Yani bu Bath'tan çok mutlu ayrılıyorum.
Bath'tan mutlu ayrılıyor musun? Güzel.
Bristol'den daha güzel bir şehir yani. Bence kesinlikle daha güzel. Zaten ısırmamıza gerek yoktu ama.
Katılmıyorum.
Ne?
Bristol yani farklı klasmanlarda bence.
Farklı klasmanlarda da yani bu klasmanda bu daha güzel.
Bir daha nereye gelmek istersin mesela?
Bir daha buraya gelmek isterim mesela.
Ben Bristol'e gelmek isterim. Burada ayrılırız o zaman.
Gerçekten mi? Niye?
Evet. Bristol daha çünkü büyük, daha çok gezilecek yeri var. Daha eğlenceli, daha şey yani. Burası güzel de yani işte.
<laughs> Bilmiyorum.
Bence.
Burada kötü anılarım olmasına rağmen burası daha güzel geldi bana, bilmiyorum. Daha böyle huzur veren bir yer yani. Çok tatlı, çok beğendim.
Bir tatlı huzur almaya geldim Bath'tan.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Zile basmayı,
Abone olmayı unutmayın ve sonraki videoları kaçırmamak için
zil, notification bildirimleri açmayı unutmayın.
açmayı unutmayın. Takipte kalın. Bakalım sonraki haftalarda nerelerde görüşeceğiz.
Sürprizler geliyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz.